Oha dede ne yapıyorsun? Dede neredesin Allah'ım yarabbim, ay sesi geliyor. Allah Allah dede. Nino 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 nino. Cips aldım, kola aldım, çekirdek falan da aldım. Burada poğaça da var. Ablam poğaçalar neyli ya?
Ay zeytinli var, peynirli var, sucuklu var.
Neyse arkadaşlar vazgeçtim. Poğaça alacaktım da adamlar zeytinli poğaçanın içine bir tane zeytin katıyor. Ulan zeytinin bile bundan haberi yok.
Ay beğenmezsen alma be.
Ne var ya lan çirkef karı. Allah'ım yarabbim sabah sabah yine sinir stres sahibi oldum. Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün benzinlikteyim. Dedemle köye gideceğiz. Arabanın tüpünü falan fullledik. Usta tamam mı? Tüpü falan fullledim. Eyvallah sağ olasın. Haydi kolay gelsin. Bu arabayla da köye mi gidilir şuna bak. İnşallah yolda kalmayız arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Aydın bismillah. Kontağımızı açalım. Vites boşta. Aydın bakayım bismillah. İnşallah çalışır. Vay be, tüpünü doldurduk da çalışıyor. Dedemin yanına doğru gidiyorum şimdi. Dedemi alacağım, ondan sonra köye doğru yapıştırıp gideceğiz. Köyde birkaç işimiz var arkadaşlar. Onları halletmeye gidiyoruz kardeşim. Lan telefon çalıyor. Kim arıyor? Dedem arıyor. Alo efendim dede.
Kimsin?
Benim dede, torunun Oğuzhan.
Ağzına sıçtıran niye beni arıyorsun?
Ben seni aramadım dede, sen beni aradın.
Çabuk lan, Osman'ın dükkanda seni bekliyorum.
5 dakikaya oradayım dedi. Aydın kapat. Lan adamdan ne sabırsız çıktı. Dün gece rüyasında köyü görmüş arkadaşlar. Köy köy diye tutturdu. Ne yapalım, biz de köye gidiyoruz kardeşim. Şuradan da bir dönelim. Aydın bakayım. Vallahi yolumuz yol değil ama manzarasını seviyoruz. Biz bu arabayla nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok. Allah'a emanet gidiyoruz. Şuna bak. Yola çık, görüp görebileceğin en eski araba, ne direksiyonu dönüyor ne gidiyor. Yine de şükretmek lazım arkadaşlar, ayağımızı yerden kesiyor. Hadi be, dedem bekliyor. Sinir stres. Şuna bak, bir de arabanın içine disko topu takmış. Senin yaşındakiler hacca gidiyor. Sabah ezanında beni kaldırdı arkadaşlar. Vallahi manyak psikopat bu adam ya. Şöyle de mahalle arasına girelim. Bakalım dedem nerede acaba? Şöyle bir kardeşim. Bütün işleri ben halledeyim, sen burada mahallede sohbet et kardeşim. Nereye bıraksam lan arabayı? Şöyle güzelce bir kardeşim. Burada ne kadar dar bir yer ya. Şöyle arkadaşlar arabayı çekelim. Şimdi arkaya çuval falan bir şeyler yüklenecek. Çek el frende. Oy vallahi yoruldum. Nerede kaldın lan gerizekalı? Dede arabanın tüpünü falan fullledim, anca geldim. Şuradaki çuvalları arabaya yükle. Dede bu kadar malzemeyi sen ne yapacaksın?
Sus lan sen benim dediğimi yap.
Lan sen de orada top oynama. Topunu kes tut baba. Dedemin yine cinler üzerinde arkadaşlar. Şu çuvalları ben bir arabaya yüklüyorum. Kalkmıyor. Dede bir el at şuradan ya.
65 yaşında adamım ben mi kaldırayım lan?
Allah kahretmesin. Arkadaşlar şuna bir el atın da arabaya yükleyelim kardeşim. Allah'ım ya Rabbim, arabanın yere değiyor. Arkadaşlar biz bu arabayla köye nasıl gideceğiz? Şuna bak. Dedem ne kadar patates çuval varsa hepsini yüklettirdi. Belim koptu kardeşim ya. Haydi bismillah bir arabamıza binelim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Gerizekalı arabayı düzgün sür.
Haydi bismillah yola çıkıyoruz arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah kazasız belasız bir şekilde köye gideriz. Şuna bak, böyle köye mi gidilir? Lan araba Allah'a emanet gidiyor. Ne bulduysak yükledik arkaya. Şuradan bu arabayı sürtmeden inelim. Gerçi yere sürte sürte gidiyor. Şuna bak.
İnşallah ceza falan da yemeyiz arkadaşlar.
Ne söylendir lan gerizekalı, yola git.
Gidiyorum dede, Allah'ım yarabbim aldık başımıza belayı.
Allah kardeşim zamanının gençliği de bitmiş, insanlara saygı diye bir şey kalmamış.
Dede Allah rızası için bir sus. Daha 2 saat köy yolculuğumuz var, şimdiden başlama.
Vallahi kardeşim seni ben bir köyde döveyim de aklın başına gelsin.
Tamam dede bir şey demedik Allah'ım yarabbim.
İleride camide dur da cuma namazını kılayım.
Dede bugün perşembe, sen niye cuma namazı kılıyorsun?
Lan gerizekalı yarın köyde olacağım, şimdiden kılayım işte.
Ay dedem iyice delirdi.
Vallahi sağ burada elimin tersiyle bir çakarsam görürsün deliyi.
Tamam dede bir şey demedim Allah'ım yarabbim. Şuna bak arkadaşlar, arabaya ne var ne yok yüklettirdi.
Taş konuşma, caminin orada dur.
Duruyorum dede Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hadi geldik in. Dedem içeride cumayı kılıyor arkadaşlar. Ben de onu bekliyorum kardeşim. Şundan bir sudan içeyim. Vallahi susadım. Bu ne lan böyle, suda değişik bir tat var lan. Su diş macunu tadı veriyor. Haydi bakalım yola çıkıyoruz arkadaşlar. Yani dura dura gidiyoruz. Biz bugün işte nah gideriz köye. Dede bir şey söyleyeceğim. Sen bir daha Osman Emin'den alışveriş yapma.
Niye lan, ne oldu?
Vallahi dede su içtim de su diş macunu tadı veriyor ya. La gerizekalı o sudan niye içtin? Ben ona dişlerimi koyuyorum. Lan ben de su içiyorum diye takma dişlerini koyduğu suyu içtim. Ay ay kusacağım şimdi.
Lan mal kim dedi sana o suyu iç diye?
Dede susadım ne yapayım Allah'ım yarabbim. Şuradan da bir yeşil ışık yanıyorken dönelim arkadaşlar. İnşallah araba devrilmez. Diye hayat sigortam var mı? Allah'a emanetiz kardeşim.
Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım.
2 days later.
Bir de horlamaya başladı, şuna bak. Arkadaşlar sabahtan beri yoldayız, hala gitmeye çalışıyoruz. Yani bu arabayla biraz zor gideriz kardeşim. Ama iyi tarafından bakmak gerekirse hala hayattayız ve köye bir adım daha yaklaştık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Vallahi midem de kazındı, susadım. Ne yapayım dedemin takma dişli suyunu mu içeyim? Of of.
Ne söyleniyor lan yine?
Şükür kalktın dede, horluyor horluyor mahvettin beni.
Taş gerizekalı, çişim geldi dur.
Ay ne duruyor ne ağzı. Az sabret dede, burası ormanlık, seni kurtlar kuşlar şey yapar.
Lan benim prostatım var, altıma mı işeyim gerizekalı?
Tamam dede duruyorum, bekle şurayı bir atlatak, buralar çok sıkıntılı.
Ağzına sıçtıran ben diyorum altıma işiyorum, sen diyorsun buraya atlatak.
Ay ay yolda zaten kayalıklar falan var. Ama ben nerede durayım arkadaşlar, dedemin çişi geldi de duracak bir yer yok. Burada çok açık ağaçlar falan olsa orada dururdum kardeşim. Ananı avradını. Vallahi şu yollara bak, öleceğiz. Yolda böyle bir şey gidiyor. Kaç model lan bu? Dünyanın en eski arabasıyla arkadaşlar köye doğru gidiyoruz. İnşallah batmayız. Arkada bayağı bir ağır. Oha dede ne yapıyorsun?
Ağzına sıçtıran dur altıma işeyeceğim diyorum hala gidiyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir şey vallahi döveceğim bu çocuğu. Tamam ha durdum ha. Heh durdum, gidiyorsun işiyor mu ne yapıyorsan yap.
Adam az kalsın arabanın içine sıçıyordu. Fazla uzaklaşma fazla lan. Nereye gitti Allah'ım benim gözükmüyordu ha. Ben de şöyle bir temiz hava alayım arkadaşlar. Oo oksijene bak be. Köy havası bir başka. Gençleştim resmen. Şuna baksanıza, böyle yolculuk mu olur? Allah o ne lan öyle? O ayı sesim bana böyle geliyor. Dede wow. Dede neredesin Allah'ım yarabbim, ayı sesi geliyor.
Allah Allah dede. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed. Dedem kayboldu. Lan ay sesi geliyor arkadaşlar. Bin lan arabaya. Kusura bakma dede, bunu yapmam lazım. Ay sesi falan geliyor arkadaşlar. Şöyle bir sağa sola bakayım. Acaba dedem nerede? Korna döttürüyor. Dede neredesin o? La ay sesi geliyor. Kaç lan kaç, yapıştır. Allah kahretmesin, dedem kayboldu. Ya zaten ormanın içinde senin niye tuvalete gidiyorsun ki? Ay vallahi çıldıracağım. Lan kaçmasam ayı beni de öldürür arkadaşlar. Ne yapayım yani, benim daha yaşım genç. Dedem gelmiş 1650 yaşına. Ulan dede sana o kadar dedim uzaklaşma diye arkadaşlar. Şöyle bir dedem arayayım bakayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Adamın telefonuna da ulaşılmaz. Ulaşılmaz tabii. Köyde telefon mu çekiyor? Ne yapalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Müge Anlı'yı falan arayacağım. İnşallah dedem bulurlar. Siz de dedeme dua etmeyi unutmayın. Ah dedem, vay dedem. Daha ben seni Mekke'ye götürecektim, Medine'ye götürecektim. Bizim zaten ne işimiz var buralarda arkadaşlar. Şuradan da geçelim ki arabamızın altı falan sürtmesin. Köy yollarında dedemizi de kaybettik. Şuna bak, inşallah çuvallar düşmez. Yani dedem düşmüş ki kalmışım ki çuvallar. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Buradan böyle yavaş arkadaşlar, yavaş. Allah'ım ya Rabbim, yine bir bataklık gibi bir yere geldik. Lan patateslere bir şey olmaz inşallah arkadaşlar. Şuradan şöyle güzelce bir devam edelim. Yani gördüğünüz üzere köy yolları çok tehlikeli. Allah'a emanet bir şekilde gidiyoruz, inşallah devrilmeyiz kardeşim. Dedemi de bulmamız lazım. Ah dedem, vah dedem. Daha köyde sana patates kızartacaktım. Şuna bak, adam o kadar patatesi yemeden öldü. Daha gerçi ölmedi arkadaşlar. Yani inşallah yaşıyordur. Şuradan şöyle basalım kardeşim, araba batmadan. Vallahi arkadaşlar yine de araba sağlammış. Yırmak, köy yolu, dağ, bayır, taş demeden saplaya saplaya gidiyoruz kardeş. Nino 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 nino. Zamanında gidemedik kardeşim. Arkadaşlar köy yolları çok tehlikeli. Ama biz usta şoförlüğümüz, yani araba arkadaşlar çok sağlam, her yerden çıkıyor. Arkasında hayat yükünü yükledik ama bana mısın demiyor. Şunun gidişe bak be. Dede yadigarı kardeşim. Araba hakkını veriyor. Bir maşallah yazın arkadaşlar. Yani Allah'a emanet bir şekilde gidiyoruz gördüğünüz üzere. Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Aman bizim köyde yaklaştık. Şu arkadaki çuvalları indireyim. Ondan sonra dedemi aramaya gideceğim arkadaşlar. Hem de bir av tüfeğini alacağım. Köyün muhtarıyla falan da görüşeceğim arkadaşlar. Adamdan yardım isteyeceğim dedemi kurtarmak adına. Şuradan da şöyle güzelce bir devam edelim. Vallahi böyle köy yolu mu olur? Allah'a emanet gidiyoruz. Arabanın ağzına sıçtık. Allah'tan araba sağlam. Dedemin emekli maaşıyla aldığı araba kardeşim. Yanlıya yanlıya da gidiyoruz. Nereye geldik lan böyle? Aman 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 aman. Vallahi bayağı bir yoruldum lan. Telefon çalıyor.
Lan dedem arıyor. Alo efendim dede.
Ağzına sıçtı ben niye burada tek başıma bıraktın?
Dede ben seni bırakmadım. Ayı geliyordu, ben kaçtım.
Gerizekalı ayı ısırdı, çabuk buraya gel.
Ayı mı ısırdı? Tamam dede ben geliyorum. Haydi kapat.
Ağzına sıçtı Allah kahretmesin senin gibi torunu, sen ne hayırsız bir torunsun.
Dur dede beddua etme, geliyorum. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar dedem yaşıyormuş. Adamı ayı ısırmış. Bizim köy evine de yaklaştık. Gideyim şu patatesleri indireyim de dedemi kurtarmaya gideceğim kardeşim. Vay be dede, ben de öldü diye çok korktum arkadaşlar.
Köy evine de geldik kardeşim şöyle. Vallahi evde bayağı bir eskimiş. Yani uzun süredir de gelmiyorduk kardeşim. Şöyle bir durayım.
Çek el frende. Evet arkadaşlar, biz bir videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Devamında dedemi kurtarabileceğiz mi bilmiyorum kardeşim. Hayırlısı, nasip kısmet. Haydi modlar demeye geçsin. Herkesin eline emeğine koluna sağlık. Discord'da bulabilirsiniz. Bay bay.